Kırşehir İl Jandarma Komutanlığı'nca tarihi eser kaçakçılığı ve kazı olaylarına yönelik Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında İl Merkez, Mucur, Akpınar, Çiçekdağı ve Kaman ilçelerinde icra edilen 19 operasyonda 280 adet sikke, 191 adet tarihi eser, 108 adet muhtelif kazı malzemeleri, 1 adet jeneratör, 1 adet hilti, 2 adet dedektör, 2 adet tabanca, 17 adet tabanca fişeği ele geçirilerek bu suçları işleyen 45 kişi yakalanmıştır.